Arkadaşlar şimdi bu modeli göstermek istiyorum size. 16'nın katları bunlar. 16, 16. Her bir kelebeğimiz 16. Bir tane ortada oluyor. Yani bunlar 15 oluyor. Şurası 15. Bir ters bir düz olarak. Şimdi 32 ilmekle şu iki motifi size göstermek istiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gözüküyor mu acaba burası? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
Gözüküyor gözüküyor, ben bakıyorum buradan.
Şimdi bir ters bir düz yapacağız bu ilk sırayı. Ben bu şekilde örüyorum. Göstereyim. Bir şeyle başlayacağız. Pardon. Haroşa ile başlayacağız. Burası ön yüzü olsun. Bir ters, bir düz, bir ters. İlk sıramız böyle hanımlar. Şimdi ikinci sıraya geçtik arkadaşlar. Bir ters bir düz 16 ilmek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Haroşada duracağız. 16 ilmeğin bir doluyoruz. 16. düz ilmeği örerken bir kere doluyoruz. Düzü örüyoruz. Tekrar doluyoruz. Haroşa ile devam ediyoruz. 1, 2, 3, böyle devam ediyoruz.
1.
Döndük. Şimdi yaptık oraya kadar, başa kadar geldik. Ondan sonra yine bir ters bir düz arkasını sadece şeyi 16. ilmeği devamlı haroşa yapacağız. Şunu göstereyim şimdi. Arkada. Arkaya geldiği zaman devamlı haroşa olacak. Bir ters bir düz. Bakın şimdi şeye kadar geliyoruz.
Ortaya kadar, 16. ilmeğe kadar, arttırdığımız yere kadar, şurasıydı arttırdığımız yer. Bakın 3 tane ilmek belli. 2 tane arttırmışım düzden. Buralar devamlı haroşa olacak. Üçü mesela, bunun üçü haroşa. Lastikten devam ediyoruz. Tekrar başladığımız yere, yani model kurduğumuz yöne geldik. Haroşa ile başlıyoruz yine. Ben ama ilk başları örmeden alıyorum. Böyle bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde şu ajuru yapıyoruz şu anda. Geldik. Şimdi bakın haroşayı ördüm. Şu bir arttırmıştım ya. Onun hemen başta arttırıyorsunuz. Onu düz örüyorsunuz. Bakın hep başlarda arttırıp düz örüyorsunuz. Tekrar arttırıyorsunuz. Bu düz ilmekle arttırdığım ilmeği kesiyorsunuz. Tekrar arttırıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Bir ters bir düz olarak 16 ilmek. Tersi ters düzü düz ördüm burada. Yine aldığım ajurları ters ördüm. Tekrar dönüyorum. Yine modeli kurduğumuz yere. Arka taraflarını göstermiyorum. Ters ters düzü düz örüyoruz. O sırada hiçbir şey yapmadan arka sırada. Ön sıradayız yine. Bir ters bir düz ortaya kadar gelelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16.yı da modeli kurmuştuk biliyorsunuz. Yine bu arttırdığım ilmeğin başından her başta arttırıyoruz. İlk başta arttırıyoruz, sonra keseceğiz. Arttırmayı gösteriyorum. Başını aldım, ördüm, tekrar aldım. Sonra ikinci ve üçüncü ilmekleri ikili olarak kesiyoruz. Tekrar alıyoruz, tekrar kesiyoruz, çoğaltıyoruz çünkü. Tekrar alıyoruz ve bir ters bir düz olarak başa kadar gidiyoruz. Bakın arka tarafını tekrar döndüm, geldim. Ön tarafa geçtim yine. Görüyorsunuz yan yan gidiyor ajur. Şimdi 1, 2 diye devam edelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 haroşa. Böyle. Şimdi yine bir tane arttırıyoruz. Bunu örüyoruz. Hep baştakileri tek örüyoruz. Sonra arttırıp çift çift kesiyoruz. Ana ilmekle arttırdığımı kesiyoruz. Bakın böyle. Ana ilmekle arttırdım. 2. Ana ilmekle arttırdım. 3. Tekrar arttırıp devam ediyoruz. Kaç oldu şimdi? Ona bakalım. 1 arttırdım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 oldu. 9'da daraltacağız. Başla. Şimdi yine 15 ilmek öreceğim haroşaya kadar. Burayı 11 yapmamız lazım. 11'de size fiyonk yapmayı göstereceğim. Gösteriyorum şimdi. Bu 11.'yi de yapalım sizinle birlikte ki iyice kavrayın. Anlamaya çalışın. Kürşat'ımızın da uykusu geldi. Bir arkadaşım çok öğrenmek istediği için yapmak istedim. Kürşat'cığım da bana yardımcı oluyor. Bu arada arkadaşlar Ayşemtuhafiye.com'a da girip ürünlerimize bakabilirsiniz. Bayağı yükledik ürünlerimizi. Şimdi geldik haroşaya. Haroşada bir arttırıyoruz. Bu son arttırışımız artık 2 oldu. Tekrar arttırıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Haroşayı zaten haroşa düzü düz öreceğiz arkada. Bu başa kadar geleyim. Bir dahaki sırada da o fiyonk bölümünü göstereceğim size. Modeli yarılamış olacağız. Şimdi arkadaşlar ajurumuzu yarıladık. Şu fiyonk bölümlerini göstereceğim size ve eksiltmeyi göstereceğim. Başlayalım. İlk haroşayı alıyoruz. Örmeden alıyorum biliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ile 14'ün arasından giriyoruz.
İlmeğimizi çıkartıyoruz. Buraya takalım. Başa. Şu ilk baştaki düz haroşaydı bu. Düzle bu fiyongumuzu alıyoruz, ilmeğimizi. Biraz zor alınıyor ama ilk basit yani. Ben eliniz alıştıkça yapabilirsiniz. Düz olarak ikisini bir aldım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, başa kadar geliyoruz. Bu şekilde. Evet, düz ve haroşa. Zaten bu 15. ilmekti. Bir başta bir sonda haroşalar kalıyor. Fiyongumuzu koyduk. Şimdi ajuru azaltacağız. Keseceğiz yani. Hep arttırmıştık ilk başlarda. Şimdi böyle arttırmadan direkt üçünü birden alıyoruz ilmeklerin. Ajuru eksilteceğiz. Üçünü birden aldık. Sonra başını alıyoruz yine. İkisine bir. Başını alıyoruz. İkisine bir. Başını alıyoruz. İkisine bir. Başını alıyoruz. İkisini bir. Hani arttırıyorduk ya, burada da arttırıp haroşaya dönüyorduk ki asla onu yapmıyoruz bu sefer. Hiç arttırmadan bir ters alıyoruz ve şimdi bu en sondaki haroşadan yine bir fiyonk daha yapacağız ya, bu 32 16'nın katlarıydı ya. Şimdi bunu alıyoruz. Haroşanın dibinden buraya koyuyoruz. Düzle birlikte ilmeği alıyoruz. Çıkalım. Bir ters bir düz başa kadar devam ediyoruz. Çok basit. Arkalarda bir ters bir düz, haroşalar haroşa, düzler düz biliyorsunuz. İki tane fiyonk oluşturdu. Şimdi ajurumuzu eksiltiyoruz. Biliyorsunuz buradan 3 kestik, buradan 2 kestik. Arka tarafından ördüm geldim. Tekrar ön yüze göstereyim yine tekrar. Kesimi gösteriyorum artık. Zaten burada iki yerde sorun var. Başka yok. Bir bu fiyongu yaparken bir de şeyde, şimdi bakın geliyorum ajur olan yere. İkinci sırası ajurun fiyonktan sonra artık şey yapmıyoruz. Haroşadan sonra bakın ajuru ikisini alıyoruz. İlk başta 3 almıştık. Şimdi 2 alıyoruz. Arttırıyoruz. 2 alıyoruz. Arttırıyoruz. 2 alıyoruz. Arttırıyoruz. Burada sonlarda artık her seferinde 3 alıyoruz.
Eksilecek bu şekilde ve haroşaya devam ediyoruz. Haroşa düz, haroşa düz. Evet. Evet, bir ters bir düz, bir ters bir düz geldik yine ajurumuza. Böyle yavaş yavaş eksiltiyoruz artık. Yine burada bakın hiç arttırmadan ikisini bir alıyorum. Tekrar alıyorum. Başına ikisini bir tekrar alıyorum. Bakın bu üçünü birden alacağım. Böyle. Bu gazalın ipi çok yumuşak. Bunda da çok güzel durdu. Çok hoş durdu. İnanın model yumuşacık oldu. Bununla da deneyebilirsiniz 3 numarayla. Yine ön yüzeydeyiz. Ajura doğru geliyoruz. Ajurumuz gitgide azalıyor bakın. Çok basit, çok zevkle örüyorum ben. Kafam dağılıyor. Modelli şeylerde daha çok ikisini bir alıyorum bakın. Haroşadan sonra. Sonra doluyorum. Üçünü bir alıyorum. Yine başını almadan devam ediyorum. Bakın burada 3 tane ilmek kaldı. 1, 2, 3. En son onu alacağız. Devam edelim. Arkayı da bir ters bir düz olarak devam edelim. Bu kadar. Yine tekrar ön yüzeye geldik hanımlar. Ay çok yumuşak, çok güzel bir örümü var bu Gazal'ın jeans ipi. Deneyin derim, bununla çok şık olacak bu model. Çok güzel oluyor, yumuşacık oldu. Bunu deneyin. Şimdi son 3, hani hep en sonlarda 3 alıyorduk ya, son 3 ilmek kaldı. Üçünü birden kesiyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Bir ters bir düz olarak başa kadar. Öbür sırada tekrar bu ortalardan ajuru koymayı göstereceğim. Tekrar modeli kuruyoruz yani tam ortalardan. Şimdi döneceğiz. Şimdi arkadaşlar bir tane motifimizi tamamladık. 2 tane fiyonk yaptık. Tekrar tam ortadan ajur başlamayı göstereceğim. Yani şu başlangıcı şuradan başlayacağız. Onu göstereceğim ve modelimiz bitiyor. Bakalım 7 kere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu düzün etrafından başını alıyoruz. Bir tane ilmek alıyoruz. Tekrar başını alıyoruz. Devam ediyoruz. Ajuru tekrar kondurduk. Diğer tarafta da aynı şekilde olacak. Bu sefer fiyonk ikisinin tam ortasında olacak. Bakın şunları koyuyorum yani üstlerine.
Göstereyim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayşemtuhafiye.com'da da ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Buton var, zil butonu var. Sol tarafta aşağıda. Ona tıklarsanız devamlı benim videolarımdan bildirim alabilirsiniz. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Şimdi burada da bir ajur koyacağız. Bakın. Bakayım. 1, 2, 3. Şunu da koyacaktık. Pardon. Şunu da. Heh. Başını alıyoruz. Bunu alıyoruz. Tekrar başını alıyoruz. Başa kadar geliyoruz. Şöyle göstereyim en son motifi. Tekrar koyduğum ajurları da tekrar modeli aynı şeyleri tekrarını yaparak devam edeceksiniz. Şöyle jeans, Gazal'ın jeans ipiyle de çok şık ve çok güzel oldu. Bakın tekrar modelleri buradan başladım. Şu olayı öyle devam ediyor yani. 16'nın katlarını atarak bu modeli yapabiliyorsunuz.